Merhaba arkadaşlar, T R T ve T G R T'nin haberlerini paylaşacağım şimdi. Arada yorumum var, görüşürüz.
Ayrıntısına ulaştı. Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları doğrultusunda yapılan düzenlemeler yeni yargı paketinde yer alacak. Pakette hak arama hürriyetinin daha etkin şekilde kullanılabilmesine imkan tanıyan düzenlemeler bulunuyor. Suç örgütlerinin finansmanının önlenmesinde T M S F'nin kayyum olarak atanması da gündemde. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, silahlı örgüt, silahlı örgüte silah sağlama, terörizmin finansmanı suçları, bir şirketin faaliyetleri çerçevesinde işlenmişse kayyum atanmasına karar verilecek. T M S F beş yıl süreyle kayyum olarak atanabilecek. Yabancı istihbarat örgütlerinin Türkiye'deki casusluk faaliyetlerinin önlenmesiyle ilgili kapsamlı ve önleyici yasal düzenlemeler yapılacak. dokuzuncu Yargı paketinde ceza infaz sistemi ve mükerrer suçlarla ilgili düzenlemeler de var. Özellikle ceza adaletinin sağlanması, cezanın asli amacı olan suçun işlenmesinin önüne geçilmesi ve kişinin dış dünyaya uyumunun sağlanması amaçlanıyor. Uzlaşma görüşmelerinde tespit edilemeyen veya uzlaşmadan sonra ortaya çıkan zararlara ilişkin tazminat davası açılabilecek. Noterliğe ilişkin düzenlemeler de pakette yer alıyor. Noterlerin tatil gün ve saatlerinde çalışmasına ilişkin usul ve esaslar yönetmelikle düzenlenecek.
Merhaba arkadaşlar, T G R T'nin haberini paylaşacağım sizinle. dokuzuncu yargı paketinin geldiğine dair. Buradaki önemli husus nedir? Uzlaştırma çok soruluyordu ve size demiştim ki sekizinci yargı paketine uzlaştırma sadece hakaret davasının uzlaştırma kapsamı dışına alınmasıyla geçti diye. Bunun e, açıklamasını yapmışlar zaten orada. Ön ödemeye alındı demiştim. Yani ön ödeme nedir? Hani e, af mevzu olunca diyorlar ya işte bu mağduru e, yerine biz karar veremeyiz. Biz nasıl affedelim diye. Şimdi onu yapıyorlar. Yani uzlaştırmada ne oluyor? Hakaret eden ve edilen kişi karşılıklı anlaşıyor. Yani mağdura e, para ödeniyordu. Yani diyordu ki bana şu kadar para ödersen ben de davamdan vazgeçerim. Veya işte e, bu yaptığın davranış karşılığında işte özür dilersen. Kimisi diyordu ki işte hayvanlara yardım edersen. Bilmem ne, bir sürü yaptırım oluyordu. Şimdi devlet diyor ki bana parayı öde, konuyu kapatalım. Her zamanki gibi muhteşem bir düzenleme yapmışlar. Uzlaştırmayı bekleyen arkadaşlara da A K P'den hiçbir şey beklememeniz gerektiğini bir kez daha kanıtlamış oldular. Görüşürüz.
Cezaevinde kalması gerekir.
Denetimli serbestlikte sabit süreden oransal süre uygulamasına geçilecek. Bir yıl olarak uygulanan denetimli serbestlik mahkumiyetin beşte biri olacak şekilde düzenlenecek. Yani düzenleme ile bir ay mahkumiyet alanda cezaevine girebilecek.
Yasalaştığında cezası özellikle beş yılın altındaki suçlar bakımından, bu suçları işleyenler bakımından E, cezaevinde kalma e, durumu söz konusu olacak ki cezalardaki e, en önemli hedef nedir? Caydırıcılıktır.
Pakette sosyal medya ve mesajlaşma uygulamaları üzerinden yapılan hakaretin de cezası yeniden düzenlenecek. Ancak savcının şikayet üzerine söylemin hakaret olduğuna karar vermesi gerekiyor. Hakaret suçu sesli, yazılı veya görüntülü bir iletiyle işlenmesi hali uzlaştırma kapsamından çıkarılacak. Ön ödeme kapsamına alınacak. Yani para cezasını ödeyen ilk etapta cezaevinden kurtulacak ancak beş yıl içinde benzer bir suç işlenirse takipsizlik hükümleri uygulanmayacak, cezaevine girilecek. Düzenlemede casusluk suçunun kapsamı da genişletilecek. Türk Ceza Kanunu yeni teknolojiler ve casusluk uygulamalarına uygun hale getirilecek. Sadece belge üzerinden değil, farklı tekniklerle de yapılan bilgi alışverişi casusluk kavramı içine alınacak. Değişiklikle istihbarat birimlerinin hukuki ihtiyaçları karşılanacak. Türkiye'nin dış kaynaklı operasyonlara maruz kalmasının önüne geçilecek. Düzenleme Türk Medeni Kanunu'nda da değişiklikler içeriyor. Kadınların erkeğin soyadını alma zorunluluğuna ilişkin kanun Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. İlgili madde yeniden düzenlenecek. Evli kadınlar sadece kendi soyadlarını kullanabilecek. Anneye, babayla çocuk arasındaki soy bağının reddi davasını açma imkanı verilecek. Anayasa Mahkemesi Yargıtay ve Danıştay üyelerinin diğer birinci sınıf hakimlerden fazla maaş almasına yönelik düzenlemeyi iptal etmişti. dokuzuncu Yargı paketinde yüksek yargıçların tamamına ek ödeme yapılmasına yönelik yeni bir düzenleme yapılacak.